Geldi Semih. Kaleye baktı. Semih uzaktan inanılmaz!
İçeriye, ceza sahasına Kramer, karambol, bir röveşata ve gol! Top
Arkaya sekti. Gol şansı top ağlarda. Ayrton Popo.
Svensson ortayı yaptı. Semih ve gol!
Novak aldı. Jurcovak, Vedat ve gol!
Ediyor. Şimdi Emrecan. Emrecan gol!
Savunma Radakovic. Amrabat! Harika bir kafayla Osimhen. Victor Osimhen! Osimhen!
Mesafe sağ kanada. Sorescu, Sorescu!
Girme hazırlığında çaprazda Romulo vuruyor. Gol!
Lamoçi, Ahmet Kutucu bekletmeden vurdu, gol! Harika!
Jobing ortayı yaptı içeriye Faul. Topun gelişine harika gol attı. Harika gol attı.
İşaretini verdi hakem. Noah Sonko harika bir gol attı. Noah Sonko.
Şimdi Larsson kaleye baktı. Larsson! Süper gol!
Taşıyor Kemen. Aradan verdi Piontek'e. Ceza sahasında Piontek!
Muhan Dilmacı, Muya ceza sahası Muya! Mükemmel bir gol.
Derdi içeri doğru. Ali Yavuz'dan sekti Seferi. Seferi! Attı Seferi. Pedro Malheiro. Malheiro. Pedro Malheiro!
Sert gönderdi içeriye doğru uzak bölgeye gelişine ve gol! Süper gol!